Üstteki İngiliz tüfeğiymiş. bir, üç ve bir de Osmanlı
Aa, bıçağı var.
Şu şey, şu şey, ee, hey, hey, dostum, görüyor musun beni?
Osmanlı tüfekleriymiş.
Bu kadar.
Eli oynuyor galiba.
Anda bir ateş belirdi yerden. Burkula, burkula, burkula yandı, bitti, kül oldu.
Şöyle ikisini de.
Ya şey, bir şey söyleyeceğim.
elli yedinci Alay şehitliğiymiş burası. Burada bin dokuz yüz seksen beş yılında Türk siperlerinin onarımı sırasında kemikleri bulunan şehitlerimiz yatmaktaymış. İsimsiz şehitler. Ah gene geliyor. Bomba sesleri geliyor.
Buradan gidiyor.
Hırvatça, bir de Sırpça.
Evet, Hırvatça. Evet.
Arnavutça iki kelime falan buldum şimdiye kadar öğrendiğim.
Nasıl iki kelime?
Yani geri kalan Hı- Sırpça ile Hırvatça.
Tamam öyle öyle zaten doğru.
Çok karışık.
Nereye doğru gidiyoruz?
Şey, ay ne oldu? Yine dedikodu. <laughs>
Botu bir saat erkene çektikleri için ya bot bot.
Bot değil ya. <laughs> Feribot. Gerisi kaçakçı mıyız? <laughs>
<laughs> Gök, Gökçeada, Gökçeada insan kaçırıyoruz.
Salak. Botla geçeceğiz adaya.
Şaka şaka tabii bunlar. <laughs> Yo, ciddi de olabilir.
<laughs>
Bilemeyiz. Çanakkale Destanı Tanıtım Merkezi varmış.
Zaten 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 bizimki öyle tam öyle.
Oraya geldik. Bize beraber bir turist de var.
Hayır.
İki, iki tane turist var.
Değil.
Onlar da geziyorlar.
Biz Norveççe konuşuyoruz. Onlar Makedon.
Valla nereden gittiğimizi bilmiyorum.
Yani Çingene sahilde. Heh, Çingene doğru.
Bizi burada duvar resimleri karşılıyor. Burada bir heykelimiz var. Bakalım. Gidiyoruz. Sizle beraber keşfedeceğiz şimdi içeriği.
Şu an geziyoruz.
Proşitayım.
Kroşe time.
Heh. Aa, karşı.
Zatvori Viratana, Natana Mir. Bu kadar. Benim Arnavutça.
Nata kızım, Natana bir Arnavutça, tamam mı? Zatvora brata, he?
Yediler demek.
Aslında Gökçeada'yı görüyoruz ya.
Natana bir Arnavutça.
Uf, bulutların güzelliğine bak be.
Ama babaannem Natana Mir diyordu.
Gökçeada şu karşıda görünen.
He? Natana bir yok bizde.
Babaannem diyor.
Biletlerini göster.
Free ticket. Çünkü canım babamla geziyorum. P K K'çıyım.
Hemen geldik.
Şu şey çok güzel. Topkapı Sarayı çok güzel.
Aa evet, şey diyorsun tepede en üstte şey olan.
Soldan. Savaşın siyasal ve askeri yönetimi.
Ha, Topkapı Sarayı diyorsun. Bak sanırım
İttifak
Topkapı Sarayı.
evet.
Devletleri Komitesi.
Vay be. Vay be.
Burada savaş zamanı kullanılan eserler var. Ay, topna.
Makine tüfek var.
Makine tüfek, aynen bu makine tüfek. Bu da bombalar. İngiliz üniforması ve aksesuarları.
Top mermisi kovanları, ne
Ne haber lan?
Aa, ay.
bombası bunlar?
Aynı gerçek gibi duruyor bu ya.
Baba sana benziyor.
Sanki
Baksana.
Çok gerçek.
afişler.
Helal olsun kendimiz.
Aa, parmaklara bak. Anasını. Anasını be.
Bayağı gerçek. İngiliz üniforması.
Dur şu adamı gerçekçi çekmem lazım.
Sargı bezi. <clears throat> Sağdaki de çikolata kutusuymuş.
İkinci çikolata kutusu mu?
Çikolatalı. Ha? Üstteki İngiliz tüfeğiymiş. bir, üç ve bir de Osmanlı
Aa, bıçağı var.
Süme, şey, şey, ee,
Osmanlı tüfekleriymiş.
Ne?
me,
Süngülü.
süngü he. Ben şey diyorum.
Ha, yeni gitti ya asker o veriyor.
Tabi. <laughs>
<laughs>
Süngü.
Tövbe Allah'ım, sanki adamı... Kız bunun içini mi doldurmuşlar?
Bak bu da Fransız matarası.
Gerçek olabilir mi?
He?
Doldur.
Hey. Hey. Dostum. Görüyor musun beni? Bu kadar.
Eli oynuyor galiba. Bak amcama benzemiyor mu?
İngiliz.
İngiliz matarasıymış bu da.
Bu benim amcama benzemiyor mu?
Evet, Şaban'a benziyor. Lan bu, ulan bunun da ellerini şey yapmışlar ya, güzel yapmışlar.
Seko'nun babasına benziyor.
Bal mumuyla mı yapmışlar?
Ben de diyorum ki acaba şey mi oldu?
İçini...
Vay, bu
Bu da amcam.
Gurka askeriymiş. Bak bu da Sih askeri.
Hı? Evet, alnı termiş lan.
Oha, Sihler gelmiş buraya kadar. Hep anlatıyorum ya size.
Ha, siyah askeri.
Yani Sih, Sihizm diye bir din var bu arada. Tek tanrılı dinlerden birisi. O da Sih inancına inanan bir asker.
Anzak askerleri.
Yani Sih, Sih askeri.
Sik sik.
Sih diye bir din var. Onun inancı nasıl?
Dağ Topçu Tugayı.
Daha Hindistan'dan getirmişler.
Allah ulan o kadar insan gerçekçi olur mu ya?
Yani Sikler, Siklerde de erkekler kafasını kapatıyor. Onun için oradan ayırt edebiliyoruz.
Alçıtepeliyim.
Ha, bu biliyorum biliyorum ileride.
Müze. Evet. Hı.
Anzak koyu, koyunun ilerisinde.
Evet, evet.
Aha.
Çünkü buldum, şeye verdim. Askeriyede bir mumya var.
Ha.
Son mektup. O alan başkanı İsmail Bey'e teslim ettim. Verdim.
Ha.
Biz onları kurşun içinde yaşadık biz onları. Ne kurşunlar.
Hala topraktan kurşunlar çıkıyor.
Oo, istemediğin kadar, istemediğin kadar. Ben daha şurada bak duvarda olsun kurşunu görürüm.
<laughs>
Biz alışkınız çünkü. Ben esas Conkbayırlıyım. elli yedinci alay bu taraf.
Hmm.
Atatürk'ün saatinin vurulduğu yerden aşağı.
Atatürk'ün vurulduğu yer.
Evet, on beş hane köyümüz.
on beş.
on beş hane.
Teyze bulmuş bunlardan bir tane daha geçen sene.
Geçen sene ben böyle buldum tarlada. Biz uzatılı kemikleri bulduk yani böyle yerlerde.
He.
Evet, cesetler. Oho. Ne mataralar, ne kurşunlar. Carcurunla fişekleri olduk hep biz zamanında. Kurşun aramaya giderdik biz, Conkbayırı'na gelirdik Kocadere'den.
Vay be.
Allah.
Kurşun içinde büyüdük kızım. O zaman para yok. O şu kadar demirleri bulup bakkaliye diye bir yer vardı, oraya verirdik. Çayımızı, şekerimizi oradan temin ederdik. Ara bulurduk, onları verirdik. Çay şeker alırdık eve.
Hmm.
O zaman para yok yani. Şimdi para çok kıymeti yok. Evet.
Yani doğru.
Yokluk içinde büyüdüm yani, biliyorum. Emanet bak, tüylerim tiken, emanet ayakkabı aldım. Çanakkale'ye gittiğimi biliyorum. Tüylem tiken tiken oluyor. Şimdi kaç çift ayakkabım var. Ama o zaman yok.
Evet.
Yok. Bayram gelir kara lastikleri şey yaparız, başımızın altına koyarız. Sabahleyin bayrama çıkacağız. Seviniyoruz çünkü kara lastik.
Seni biraz çekebilir miyim? Anlatabilir misin kameraya?
<laughs>
İznin olur mu? A- anlat anlat, dinliyoruz ama seni.
Olur herhalde. <laughs> Dinliyorsun değil mi?
Evet, dinliyorum.
<laughs> Biz yokluk içinde büyüdük oğlum hep. Evet. Tarla aldık bak o zaman. Size anlatıyorum yani gelenlere anlatırım ben misafirlere.
Evet, evet dinliyorum. <laughs>
Şeyde Fransızlar tarafında tarla aldık, yirmi beş dönüm tarla, elli liraya aldık o zaman biz onu, zeytinlik. Orada ben çocukları, kızlarımı aldım, üç kızım var. Küçük ama çocuklar, biri büyüyecek, biri o şöyle şeyden. Aldım gittim zeytinliği dolaşacağım. Zeytinliği dolaşır, dolaşmaya gittik, tam zeytinliğe girdik. Bir alan ama böyle meşelik. Bir alanda bir ateş belirdi yerden. Burkula, burkula, burkula yandı, bitti, kül oldu. Çocuklara dedim durun, çekildik geri. Benim misafirlerim Hatay'da. <laughs>
Merhaba. Geçmiş olsun size de.
Çocuklara dedim gelin çocuğum ama korktum ben. Eşime geldim dedim adam ben böyle böyle gördüm. Ama hakikaten gördüm. Görmesem anlatmam zaten. Ondan sonra orada dedi hanım dedi bir şey varmıştır orada dedi. Ama yandı bitti kül oldu. Orada para da olsaydı yandı bitti kül oldu, onu göstermeyecekmiş.
Toprak böyleymiş bak. Durumu. Toprak böyle. Mermi dolu toprak.
Kötü.
Kürek, kürek nereye koymuşlar ki?
Bir savaş anını canlandırmışlar. Bu tarafta Türk askerleri, sağ tarafta, sağ tarafta, sol tarafta da yabancı askerler var.
Yüz yıl.
Bak Mustafa Kemal'e ait sivil ayakkabıymış. Gördün mü? Mustafa Kemal'in ayakkabısı.
Ne kadar çok. Kime ait ayakkabı? Trapez. D G A Trapez diyor. bin dokuz yüz beş yazıyor.
Bak bu da Mustafa Kemal'inmiş. Üniforması.
Ha, gerçekçi yapmışlar mı bunda?
Evet.
Ama tüylerine bak.
Mahumuz.
Mahmut şeyi atabiliyorsun ya.
Atın, atın şeyi.
Ha, T R T Çocuk'ta böyle bir şey varmış.
Bu da Atatürk'müş.
Hmm, çok güzel. Kadın mı?
Evet.
Ama erkek gibi yapmışlar. Lan hemşiresi.
Bombacı çocuk Ali Reşat'mış. Bak bombacı çocukmuş bu.
Tarafından uzaktan fark edilerek nişancılar tarafından hedef
Gönüllüymüş bak bu bombacı olma.
Neredeyse aynen benziyor ha.
alınması bu konuda bir değişiklik yapılmasını gerekli kılmıştır. Bu çerçevede üç Haziran bin dokuz yüz on beş tarihinden itibaren sınıf rengi yakalar haki ceket kumaşından imal edilmeye, sınıf renginin cebezi yaka kenarlarına uzaktan fark edilmeyecek biçimde süvari mülazımının
Çok güzel simüle etmişler.
Bak bak şey Boğaz boğaz.
üniformalarında olduğu gibi düzenlenerek başlanmıştır. Ayrıca apoletler haki ile imal edilmiş, apolet kemerine takılan yıldızlar ve ceket düğmeleri
Bu arada geldiğimizden beri ikisi heykellere bakıp bunlar oynuyor.
He. Ha, aynen tamam tamam doğru.
Bunlar canlı <laughs> diye korkup duruyorlar sürekli.
Doğru.
<laughs>
Magnum olacaksın. Tamam.
Düzenlenen merasimlerde
Bu ne yapıyor bu oğlum? Onlar işte sen ne yapıyorsun? Aa, işte yer alıyor. Bildiğin bak ve aynı playlist ne
Yani bu Çanakkale Savaşı'nda siperde bekleyen askerlerin bir simülitesi. Bu şeyde de vardı değil mi? Topkapı Müzesi'nde de böyle şeyler. Atatürk'ün Yarbaya hediye ettiği saatin bileziğiymiş.
Ne?
Saat kayıpmış ama. Bu da Bigalı Mehmet Çavuş'a aitmiş.
Nisan bin dokuz yüz on beşte başlayan Kara Muharebeleri safhasında subay üniformalarının sınıf rengi olan yakalarında
İkinci Meşrutiyet ilanında bir madalyaymış. Hmm. Alayım ama.
Alayım ama.
dört farklı rütbeye ait üniforma yakaları yer almakta.
Bunlar da üniformalar.
Bunlar Delik, Erkan-ı Harbi Alayı, Piyade Binbaşı, Ağır Topçu Yüzbaşı, Süvari Mülazımı Kıdemli, Tabip Mülazımı Kıdemli, Jandarma Mülazımı Salim, Sahra Topçu Çavuşu, Alay İmamı, Bahriye Güverte Sınıfı Yüzbaşı olarak belirlendi.
Bahriye güverte sınıfı yüzbaşısı. Sahra topçusuymuş. Topçu kıyafeti. Jandarma. Tabipmiş. Yani doktor kıyafeti. Doktor asker mi?
Birinci Dünya Harbi dört yıl gibi uzun bir süre devam etmiş ve Osmanlı Devleti
Evet, güzel olmuş.
Yani tabipmiş bu.
İmparatorluk coğrafyasının dört bir yanındaki cephelerde mücadele etmek zorunda kalmıştır.
Süvari. Ağır topçu.
Muharebelerin başladığı dönemde Türk ordusu, donanması ve jandarması İkinci Meşrutiyet sonrasında bin dokuz yüz dokuz bin dokuz yüz on bir yılları arasında çıkartılan tüzüklerle, yani nizamnamelerle esaslanır.
Piyade binbaşı. Piyade binbaşının galiba harita çantası bu da. Bu da Erkan-ı Harp Miralayı. Sarı sırmalardan örülmüş apoletlerin üstünde beyaz metalden iki adet şualı yıldız varmış.
Bu nizamnameler Türk ordusu saleti bütün sınıflar için şart yakalarında renkli bir tülün edilmesi
Yani şu üzerinde gördüğünüz.
Bir şey yani
bu konuda bir değişiklik yapılmasını gerekli kılmıştır. Bu çerçevede üç Haziran bin dokuz yüz on beş tarihinden itibaren sınıf rengi yakalar haki ceket kumaşından imal edilmeye, sınıf renginin cebezi yaka kenarlarına
Bu da nişan madalyonun takılış usulüymüş. Buradan karşı askerler.
Ama ben bunu gezdim gerçeğini.
Bu tarafta da bizimkiler. Bir yandan da bak Bir, işte bir taraf bir alttan kazıyor, bir taraf bir alttan, birbirlerine en azından alttan ulaşmaya çalışıyorlarmış.
Bahriye için süvari kumaştan
Nasıl?
Üste savaşıyorlar, e bir de alttan kazıyorlar.
Hı? Niye alta kızıyorlar?
E çünkü şey üstten gidemiyorlar birbirine, yani kurşunlarla bitiremiyorlar.
Üniformaları kullanmaya başlamışlardı.
Ee?
Çanakkale Cephesi'nde yirmi beş Nisan bin dokuz yüz on beşte başlayan Kara Muharebeleri
Bu uzun bir dönem var. E, bayağı bir gün savaşmışlar. En sonunda böyle
Bir de ben görebilir miyim?
sırasında süvari üniformalarının sınıf rengi olan yakalandı.
aşağıdan tünel kazmaya başlamışlar. Hani arkalarından çıkıp arkalamak için.
Süvari birliklerin ve kaynaklı üç aksamını düşman tarafından uzaktan
Çok.
Bunlar işte savaştığımız ülkelerin bize karşı yaptığı propagandalar. Propaganda afişleri. Her tarafta bir müze. Her tarafta bir şehitlik. yirmi yedinci Alay Sınıfı. Her tarafta şehitlik var. Her tarafta. Geziyorlar.
Bırakalım arabayı bir yere.
Daha dört dakika diyor ya. bir iki kilometre var. Birinci Dünya Harbi'nin önde gelen askerleri ebedi istirahat olarak tahsis edilmiş. Şu an bu mıntıkaya girmekteymişiz. Evet. Şu anda ben görüyorum ama kameradan görebiliyor musunuz manzarayı? Vay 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 vay.
Ay. Çok güzel ya.
Conkbayırı Muharebesi'ni anlatıyor bak. Bak siperler. Sertaç abi yazmış bak.
Bak, bak öküz.
Bak. Sertaç abi yazmış. Sertaç abinin ben senin işte. Sonra diyorlar ki Türk gençliği falan filan. Aynen. Bunlar siper içiymiş. Bak siperler böyleymiş işte.
Yani gel buradan bak, burası kısa. Bak gel. Bak gel buradan bak bak bak. Buradan.
Hop.
Hop.
Aa, yapabilirim.
Ayağını fazla uzat. Bir, iki, üç. Tamam.
Oh my god. Oo. Tamam.
Para mara buldum.
Çekmiş ha bu.
Ya mevzi koymuşlar ama bence bu yapay ya.
Bence de yapar ya.
Burada gerçekten yoktur yani.
Aa, teleskop mu bu?
Saatinin parçalandığı yer.
Ne, niye parçalanmış?
Ya e, kalbine kurşun geliyor. Burada saati var ya, saati ne vuruyor kurşun.
Gerçek mi sence?
Hikaye gerçek diyorlar.
Feribot olmadığı için
Feribot olmadığı için değil. Saat üçte kalkması gereken feribot saat ikide kalkıyor.
en son sonraki de sekizde kalkıyor.
Saat sekizde. Biz dedik bu kadar saat bekleyecek miyiz? Baktık arkamızda yani Çanakkale Müzesi var. Yani az önce izlediğiniz müzeyi gezdik. Conk Bayırı'na gittik. Güzel oldu. Şans eseri bayağı gezdik.
Bayağı söylenmiştik. Uf ya bu kadar saat, beş saat burada ne yapacağız falan diye. Bizim için bence çok güzel oldu.
Tabii bu arada beklerken bir şeyler yedik. <laughs> Şu tatlıları besledik. Yani sürekli buradalar yani. Hani diğeri nerede? Gitmiş. Sürekli gözlerimizin içine bakıyorlar ve bir şeyler ver diye bekliyorlar. Bize besledik, sularını verdik. Yani
Keyifli oldu.
evet, bayağı keyifli bir yer.
Keyifli bir gün geçirmiş olduk. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Beğenip yorum atmayı, abone olmayı.
Abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayalım lütfen. Teşekkür ederim.
Bye bye.